Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin Ucunda TV YouTube kanalıma hepiniz hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Video geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açarsanız ve videolarımızı sonraki izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden güzel haberlerimiz var arkadaşlar. Deprem bölgesinde hasar görmüş yerleri ve deprem zamanı zarar görmüş vatandaşlarımıza yardımda bulunmaktadır arkadaşlar ünlü çiftimiz. Ünlü çiftimiz kendi bütçelerinden deprem bölgelerine tırlar göndermektedir. Gıda ve sıcak elbiseler göndermektedir arkadaşlar. Bu yüzden ünlü çiftimiz sosyal medya hesaplarında aktif olamadılar arkadaşlar ve bu da onları sevenlerin karmaşalı yorumlarına sebep oldu. Çiftimiz nerede, neden aktif değiller ve neden paylaşımlar yapıyorlar diye söylentiler ortaya çıktı. O yüzden ki matemde olduğumuz için de çiftimiz de kendilerine düşenleri yapıyorlar ve vatandaşlarımıza, halkımıza, toprağımıza yardımda bulunmaktadır.